This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir videomla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Roblox'ta nasıl hacker olunur size onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi artık videoya geçelim. Arkadaşlar ben bunu Broken Heaven'dan size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna güncelleme gelmiş. Şimdi daha yeni gelmiş. Hem e, güncellemeye de bakarız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bir oyunumuzu arkada açalım. Bir beklesin orada. Şimdi girelim buradan, oyunumuzu açılsın. Şimdi oyuna güncelleme gelmiş. İnşallah yani açılır. Tamam, var oyun. Şimdi gir, girsin burada. En son çok oyun oyun girilirken başta altta bir tane e, Spring Cola diye bir tane kullanacağımız uygulamanın linkini verdim. İndirme linkini. Bu indirmeyi yaparken arkadaşlar virüs korumanız, virüs taramanız e, kapalı olsun. Bu uygulamayı indirirken virüs taramanız kapalı olsun. Ee, eğer açık olursa indirmeyi yapmayacaktır. Chrome üzerinden de kapatın ve normal uygulamalardan kapatın. İşte bakın ben kapalı şu an benimki, görüyorsunuz. Ben kapattım. Arkadaşlar e, indirdikten sonra size şöyle bir tane dosya, e, zip dosyası gelecek. Eğer zip dosyası yoksa gezinler tarafından indirebilirsiniz. YouTube'dan araştırıp indirin. Arkadaşlar dosyayı açıyoruz. Burada bir tane klasör var. Bunu masa üstümüze atıyoruz. Ekliyoruz. Sonra kapatabiliriz. Bundan sonra bunu isterseniz silin, isterseniz kalsın. Fark etmez. Fark etmez yani. Arkadaşlar attıktan sonra arkadaşlar klasörü açıyoruz. Açtıktan sonra işte burada bir tane görüyorsunuz zaten dosyamız burada. Sprint T Cola diye hiçbir kurulum yapmayacaksınız. Zaten uygulama yüklü olarak geliyor size. Uygulamayı açıyoruz. Açılıyor arkadaşlar uygulamamız. Evet arkadaşlar uygulamamız açıldı. Şimdi burada arkadaşlar bazı dosyalar var. Bunlarla işimiz yok. Altta ben bir tane e, admin hilesi diye bir tane link paylaşacağım. O linkteki dosyayı da indiriyorsunuz. Bir tane yazılım var. O yazılımı da indiriyorsunuz. İndirdikten sonra onu masa üstüne atın. Tam burada bakın open file diyor, diyor, diyor değil mi? Buraya giriyoruz arkadaşlar. İndirdiğimiz dosyayı açıyoruz. Bak admin hilesi diye. Aç diyoruz arkadaşlar. Bakın geldi gördüğünüz gibi. Burada bir sürü komutumuz var. Mesela bakın kill diyor yani. Siz buraya kill yazarsanız ölüyorsunuz. Mesela ee, ne diyelim?
Ee, bakıyorum. Bakıyorum. View diyor. View de P L R. Şu biz ne yapacağız arkadaşlar? View diyeceğiz. Mesela view boşluk. E, oyundaki kişi bir tanesinin adını yazıyoruz ve onu izliyor. F L Y. F L Y ne? Bize uç, uçma, uçma hilesini açıyor arkadaşlar. Bu arada bunu durmak için reset yapmanız lazım oyunda. Yoksa hiçbir dur, durmuyor yani. Onu filenin herhalde bu da durduruyordu. Komutları durduruyordu. E ama F L'yi durduruyor mu bilmiyorum. Şimdi başlayalım isterseniz. Roblox'u açıyoruz. Ha, herhangi bir oyun mesela. Oyunu başlattım gördüğünüz gibi. Oyunu başlattım şimdi. Şimdi bir yüklensin oyun tamamen. Heh. Şunlar da gitsin. Şimdi oyunumuz yüklendi. Buradan ne yapacağız? Uygulamaya geliyoruz. Mesela F L Y komutunu kullanacağız. Nasıl kullanacağız? Bakın burada atak diyor. Şurada maviye gösteriyorum. Buna bir kere basıyoruz. Sonra bakın burada ilk başta Ecox diye bir şey diyor. Ona da basıyoruz arkadaşlar. Şöyle faremiz dönüyor. Şunu böyle indiriyoruz aşağı aşağıya, tamam diyoruz. Şöyle şimdi aksı daha olmadı. Buradan bir daha echo diyoruz. Tamam diyoruz. Bakın şöyle bir, bir yer geldi bize. Ee, ama hala daha olmadı. Yine atak diyoruz. Tamam diyoruz. Bir daha atak diyoruz. Tamam diyoruz. Equant'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an hilemizi açtık. Hilemiz açıldı. Biz komutları ya buraya yazacağız ya da burada açılan pencereye yazacağız. Biz şuraya yazalım. Mesela e, uçma hilesini size göstereyim. F L Y. E, Enter'a bastım, gördüğünüz gibi arkadaşlar uçma hilem açıldı. Bu şekilde uçabiliyorum. E, uçma hilem açıldı arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Türk var mı demişler. Var diyelim ben. Şimdi dostlar oyunumuz tamamdır. Hile, bu hilemiz gördüğünüz gibi çalışıyor arkadaşlar. İptal etmek için ne yapacağız? Şurada bir tane kod var ama çalışıyor mu bilmiyorum dediğim gibi. Şuna bakacağım iptal ediyorum diye. C R T L C ile kopyalıyorum arkadaşlar. Buraya C R T L V ile yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar on frame diye bu kodlarla e, e, iptal edebiliyoruz. Şimdi view. Mesela bunu kullanalım şimdi. Bunu yapalım. Şimdi bunu kopyalayalım. Kopyalıyoruz. Şuradaki sekmemize yapıştırıyoruz. C R T L V. Boşluk yapıyoruz. Mesela kimi yapalım? Bedirmen bir iki üç diye birisi var. Onu şey yapalım. Hemen Bedirmen yazalım. Bu arada büyük harfi falan dikkat edin yoksa olmaz. Bedirmen Alt tire bir iki üç. bir iki üç. Enter basıyorum. Niye olmadı bilmiyorum. Şuraya yazalım arkadaşlar. Chat bölümünde yazıyoruz. C R L V. Sonra buradaki kodların bazıları çalışmıyor söyleyeyim. Bazıları hatalı. O yüzden çalışmıyor da olabilir. Mesela Bedirmen, bir daha deneyelim şu Bedirmen'i. Bedirmen alt tire bir iki üç. Çalışmadı arkadaşlar bu kodumuz. Çalışmıyormuş demek ki. Hmm, mesela başka ne var? Işınlanmayı göstereyim size. Işın nasıl ışınlanırız? Size onu göstereceğim. Buradaki yere arkadaşlar T P M T P M mesela şu yine Bedirman'a yapalım. Bedirman'ı hemen yazıyoruz. Bedir Men Bedirmen alt tire bir iki üç. Bakın yine bu da çalışmıyor. Arka uçma hilesi ve hız hilesi çalışıyor. Onları ben kullanıyorum. Size hız hilesi de götüreceğim, merak etmeyin. Ee, aa, oyundan çıkıyormuş. Bunu geçelim o zaman. Şu varmış bir tane e, Türk değil de bir şey olmaz. Premiummuş. Onu yapalım. Buraya T P M adı neymiş? Son Son ne ya? Sony H K K H K K Enter diyelim. Bakın arkadaşlar çalışmıyor hilemiz. Görüyorsunuz. Bu hilemiz çalışmadı. Gel arkadaşlar size hız hilesini göstereyim. Sonra buradaki Türkçe falan yapıp burada kullanabilirsiniz İngilizce Türkçe ile. Mesela bu neymiş ona bakalım. Şunu alalım mesela. Benim İngilizcem kötü. O yüzden bakalım mesela bu neymiş. Geliyorum burada İngilizce Türkçe çevirini açıyorum mesela. Girdim İngilizce Türkçe çevirine. Kayıtta de, kayıttayız değil mi? Güzel, kayıttayız daha. Burada İngilizce metni girin diyor. Yapıştır diyorum. Neymiş? Ahmak. Ne alakalı? Bir geri gelelim. Bu neymiş? Mesela buna bakalım. Sil şunu. Yapıştır. Yani buraya boş boş komut koymuşlar herhalde. Onu anlıyoruz.
Ne bakalım. Yapıştır. Döndürücü. Anlamadım. Deneyelim mi? Döndürücüyü deneyelim arkadaşlar oyunda. Şuraya yapıştırıyorum. Bir şey olmadı yani. Şu chatte yapalım arkadaşlar. Bir şey olmuyor arkadaşlar. Biz şimdi size hızlı gösterelim. S P S P bir şey yapamadım. S P S P E E. Bakın şurada yazıyorum. S P Speed kaç yapalım? Mesela seksen. seksen yaptık arkadaşlar, gördüğünüz gibi hız hilemize çalışıyor. Hemen bu şekilde bir sürü e, yani tokatladım diyelim. Kandırdım arkadaşlar. Ben mesela Roblox'un adminiyim dedim. Bayağı bir kişi de buna inandı ama oyun kasıyor. Ha, oyun kasıyor ya. Bir oyun güncelleme gelmişti. Güncellemeye bakalım. Ee, güncelleme yok. Mesela bakın hızımızı bekle, yanlış yazdım. iki yüz yapalım. Şöyle bir suya gidelim mi? Çünkü gemi falan vardı. Bu deniz neredeydi? Şu hızı görüyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar gördüğünüz gibi güncelleme de buraya gelmiş. Bir binelim. Ee, bir uçma hilesini açalım arkadaşlar. Hatta arkadaşlar bakın e, bir güncellemeyi de tanıtayım. Şöyle görüyorsunuz. Ee, bir tane yat gelmiş arkadaşlar oyuna. Ama kötü olmuş. Niye kötü olmuş diyorum. Arkadaşlar çünkü oyunda yani güncelleme hiç yok arkadaşlar. Yani bari doğru düzgün bir şeyler daha koysaydınız güzel olurdu. Neyse, yani şu anki hilemiz, biz hilece konuşuyoruz. Oyunu boş verelim. Şimdi mesela başka hilelere bakalım. Rekil diyor. Bir ışınlanma hilesini de deneyelim arkadaşlar. Bir daha deneyelim ışınlanma hilesini. Çünkü bazıları çalışıyor arkadaşlar bu hile. O yüzden Feni. Kısa bir isim. Feni F Feni. Yaptık gördüğünüz gibi. Enter diyelim. Bak yine çalışmadı. Şu hileyi de bir durduralım.
Uçma hilemizi durduruyoruz. Şimdi uçma hilemizi durduralım. Buraya işte T P M. Belki bir hile açıkken olmuyordur diye düşünüyorum. O yüzden bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar alakası yok. Bir hilemiz çalışmıyormuş. Gelelim. Ne var arkadaşlar? Siz burada Türkçe çeviri yapıp siz de kullanabilirsiniz. Mesela arkadaşlar şey varmış. Şurada bir tane rekill diye bir şey görmüştüm. Neymiş bu? Bir şunu alalım. Bir bakalım ne diyor. Merak ettim çünkü. Türkçe çeviriyle bir bakalım. Kopyala. Yapıştır. Siz ve oyuncu oyuncuyu öldürür. Oyuncuyu ölmeden öldürmek için öldürmeyi kullanın. Sizi ve oyuncuyu öldürür. Oyuncuyu ölmeden öldürmek için öldürmeyi kullanın. Ne diyor anlamadım. Bir de en üstte bir tane daha var arkadaşlar. Kill diye ona da bakacağım arkadaşlar. Şöyle alalım. Yani iki tane şuradaki öldürme şeyi var. Demiş ki bir araca ihtiyacınız var. Oyuncuyu öldürecek. Sizi ve oyuncuyu öldürmek için Rekill'i kullanın. Kullanalım. Gelelim arkadaşlar, oyuna da gelelim. Bekleyin. Şimdi bir e, öldürmeye kullanalım. Ama Türk olsun. Tepkisini çünkü görelim. Rekill'i şuradan bir bulayım ben. Kayıttayız. Devam. Şuradan alıyorum. Hemen bakıyorum. Buldum. Rekill'i alalım. Kopyaladım. Buraya arkadaşlar yapıştırdım. Rekill. Mesela Türk birisi. Oyunda Türk yok maşallah. Oyunu basmışlar. Şöyle şuradan indirelim. Bir bakalım. Bedi var. Bedi yirmi bir on beş. Tamam. Bedi yirmi bir dakika. yirmi bir on beş. Enter dedim. Ben ölmedim daha, yaşıyorum ben. Bana bir şey olmadı. Kill komutunu kullanalım. Kill komutunu da kullandım, bir şey olmadı. Şimdi C buradan kill diyorum arkadaşlar. Böyle aga, burada oldu. Burada bizi öldürdü. Şu an başka başka yerlere ışınlanıyorum. Niyeyse anlamadım. Tamamdır. Burada oldu. Şimdi e, buraya ben bir daha deniyorum.
Bedirhan'ı çünkü şey yapmaya çalışacağım. Ay Bedi'yi. Bedi yirmi bir on beşte. Enter'ladım mesela. Evet, olmadı arkadaşlar. Bir kill Bedi öyle yapalım. Bir de kill şey yapalım. Kill. Evet, sanki oldu. Bir bakalım şunu fotoğrafı. Bedi'nin fotoğrafına bakalım. Yok, Bedi bu değil. Şimdi arkadaşlar kill olsun. Yine Bedi yapacağım bu arada. Bedi yirmi bir on beş. Kill Bedi yirmi bir on beş. Doğru komut değil mi? Kill. Evet, doğru komut. Allah Allah. Şuraya deneyelim. Kill Bedi yirmi bir on beş. Yok. Ama kill yazarsam ölüyoruz. Onu söyleyeyim. Şuraya yazarsak ölüyoruz. Bize admin diyor arkadaşlar. Bize admin diyor arkadaşlar. Admin noob diyor. Noob admin diyor. Biz şuna bir şey yapalım. F L'ye. Şimdi biz bunun bir yerini bulalım. B D yirmi bir on beş. Hemen şuradan Berke'nin gözüyle izleyelim. Acaba böyle bana şey diyenler varsa çok gıcık olur. Bakın bunlar çok gıcık oluyor. Hiç zannediyorlar ya, sonra da bakıyorlar. Bunlara gıcık oluyorum. B D yirmi bir on beş. Allah'ım inşallah çalışır. Hay ben senin aklını. Bir daha deniyorum arkadaşlar. B D yirmi bir on beş. Allah'ım ya Rabbim. Niye ben çalıştıramıyorum? Ee, bir kere yapmıştım. Niye şimdi olmuyor? Bunu merak ediyorum. Yapıştıralım. Kameranızı oyuncu karakterine dönüştür. Tamam işte doğru. Bu kod. Başka bir tane daha mı var acaba?
Şu an bakıyorum başka bir tane daha varsa diye. Yok yani öyle bir şey başka. Şöyle bir alalım P L R olarak. Şuraya yapıştıralım. Şöyle. Nedir? Bedir. Bedir'miş. Bedir yirmi bir on beş. Allah Allah. Şöyle bir de. Bedir yirmi bir on beş. Yine olmadı. Bir daha. Bedir yirmi bir on beş. Olmadı. Bir daha. Bıkmak yok. Bıkmak yok. yirmi bir on beş. Olmuyor. Neyse dediğim gibi ama işte gördüğünüz gibi uçmak çalışıyor. Biraz uçmayı iptal edip de deneyeceğim. Şöyle. Şuraya artık kopyalıyorum. Evet, şu an uçmamız durdu. Şimdi V P L R'ye geri alıyorum. Kopyalıyorum. Buraya C T R L'ye yapıştırıyorum. Bedi yirmi bir on beş. Bakın şu an çalışmadı. Şimdi bir daha yapıştırıyorum. Şu P L R kısmını silerek ama. Bedi yirmi bir on beş. Bakın yine çalışmadı. Şuraya yapacağım bir de. Bedi yirmi bir on beş. Allah'ım yarabbim. Ama arkadaşlar ben dediğim gibi kodların bazıları çalışmıyor. Onu söyleyeyim. Kodların bazıları çalışmıyor. Söylemiştim zaten. Şuna bakacağım arkadaşlar. İngilizce Türkçe çeviriyle. Size F O M'den onun ne olduğunu bilmiyorum, o yüzden deneyeceğim. Ne olduğunu bilmediğim için deneyeceğim. Ne ne oldu lan? Saçım gitti. Yüzüme ne oldu? Aha öldüm. Ne oluyor arkadaşım?
Ama neyse, videomuzun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bazı e, yine arkadaşlar videolar gelecek, troll videoları gelecek arkadaşlar. Tabii ki kanalımıza. Şimdi görüşürüz. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Kapatamaz videoyu. Bir daha yapalım mı arkadaşlar? Görüşürüz. Bay bay. Mutlulukla.